Madalyayı aldıktan sonra, ülkemize altın madalyayı kazandırdıktan sonra neler hissettiniz? E, ardından nasıl tepkiler aldınız?
Ya herkes bana gururla baktı. Ee, hala da bakıyorlar. Ee, Trabzon'a gidince, ülkeme gelince, işte İstanbul'da gezerken herkes gurur duyduk. Çok güzel ve çok özel duygular bunlar. Ee, her bir sporcunun yaşaması gereken duygular. Ee, bu elim kalktıktan sonra işte e, gerçekten böyle yere düştüm. Aslında böyle dedim ki bu maça çıkarken yani sen de yenilsen de alamayacaksın dedim ama gerçekten insan dayanamıyor. O bayrağının o işte gördüğünde işte duygularına hakim olamıyor. Ee, çok mutluyum. O bayrağım orada dalgalanırken böyle İstiklal Marşı'nı okurken böyle boğazım düğüm düğüm oldu. Ağladım. İlk defa <laughs> İstiklal Marşı'mı söylerken ağladım. E, çünkü düşünsenize on üç senelik bir hayalinizin peşinden koşuyorsunuz sabah akşam gece gündüz ve sonra onu ellerinizin avuçlarınızın içinde tutabiliyorsunuz. Çok özel ve çok güzel duygular. Ee, İnşallah nice madalyalar getiririm de insanları böyle mutluluktan ağlatırım. Ee, yani aslında boksun profesyonel boksu e, böyle andırıyor. E, çünkü profesyonel boksu çok izliyorum ve onların yaptığı hareketleri böyle kendime katmak istiyorum. E, ama e, ülkemi e, bir kez daha gururlandırmak istiyorum açıkçası. iki bin yirmi dört olimpiyatlarında da e, dövüşmek istiyorum. Neden iki olimpiyat altın madalyasıyla profesyonel boksa geçmeyeyim ki? E, İnşallah bu olur. E, ben iki bin yirmi dörtte de şu andan iddialıyız yani. Hedefimizi oraya koyduk. Ee, orada da altın madalya alıp ondan sonra bilmiyorum belki bir olimpiyat daha madalya, bir olimpiyat daha olur ya da olmaz ya da profesyonel olur. Ama gerçekten ilerleyen zamanlarda profesyonel boks yapmak da çok istiyorum. Ee, onlar bize ulaştılar. Ee, böyle işte milli gururlarımıza e, böyle manevi olarak işte maddi olarak destek olmadı, olmak istediklerini söylediler. Ee, yani çalışma koşullarına falan baktık. Ee, gerçekten e, sporcuyu böyle yüceltmeye yönelik e, anlaşmaları var. Biz de e, onlara yönelik çalışmalarımıza e, karşılıklı olarak anlaştık. E, sözleşme imzaladık. E, gerçekten maddi ve manevi olarak her zaman yanımızdalardı. Onlara da buradan çok teşekkür ederim. Yani amatör sporcunun, bir olimpiyat hayali kuran sporcunun böyle şeyler, böyle şeyleri, e, böyle şeylerde daha çok motive olduğunu görüyoruz. Ee, İnşallah daha bu sporcu sayımızı arttırarak güzel olimpiyat madalyaları elde eder, ülkemize dönüş yaparız. Ya tabii çok teklif geldi. Ee, yeni işbirlikte yani açığız yani niye açık <laughs> olmayalım?
E, tabii ama e, şartlarımız, koşullarımıza e, yönelik her böyle e, işi de kabul etmiyoruz. E, her böyle geleni de geri çevirmiyoruz. Biz e, bizim şartlarımız zaten belli. E, onların da şartlarına uygun bir şekilde ortak yerde buluşmaya çalışıyoruz. E, neden güzel bir e, projeleri imza, imza atmayalım da küçük çocuklarımıza böyle önce olmayalım. İnşallah daha güzel sonuçlar gelir. E, daha güzel projeler gelir. Biz de önce olmuş oluruz. Bana dua eden ellerin hiçbir zaman inmediğini e, hissettim kalbimde ve arkamda. E, çok mutluyum. E, İnşallah daha güzel başarılarla bu ülkeme gelir, e, gelirim. Hatta bana diyorlar ki görünce işte e, ağlattın bizi diyorlar mesela. Ben diyorum ki daha sizi çok ağlatacağım, bu daha <laughs> başlangıçtı diyorum. İnşallah daha çok çok mutluluktan ağlamak nasip olur bu ülkeme, bu güzel ülkeme. Gerçekten Türk olduğum, Türk olduğum için e, her zaman gurur duydum. E, daha çok gurur duyuyorum şimdi. Daha güzel sonuçlarla gelmek nasip olur. Bana dua edenlerin hiçbir zaman şimdi de inmesin. Herkese çok teşekkür ederim.
Biz B T C Türk olarak e, Türkiye'yi Bitcoin'le tanıştıran markayız. E, bu anlamda bizim her zaman farklı bir misyonumuz olduğuna inandık. Biz sektörde standartları belirleyen marka olmaya çalıştık. E, bu noktada da aslında söylemlerinizin yeni nesille, onların amaçlarıyla birleştiği bir yer bulduk. E, o da bizim için amatör milli sporcularımız da aslında. E, olimpiyat kotası alan yirmi bir sporcuya destek verdik. E, yirmi bir seçmemizin özel bir amacı vardı. Bitcoin'in, e, yirmi bir milyon aslında sınırlı sayısına minik bir gönderme yaptık orada. E, Busenaz bizi çok mutlu etti tabii ki. E, hem bir kadın olarak hem de, e, desteklediğimiz sporculardan biri olarak. E, İnşallah önümüzdeki dönemde de Busenaz'ın farklı farklı yönlerini, daha liderlik becerilerini gösterecek, e, daha güzel çalışmalara da imza atacağız beraber.